Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Onvo markasının 22 inçlik monitörünü inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Özelliklerini saymam gerekirse Full HD çözünürlüğümüz var. 7 milisecond tepkime süresi var. HDMI girişimiz var. Ayrıca VGA girişimiz de mevcut. FreeSync desteği var. Blue High Filter, mavi ekran filtresi de var. Gece kullanırken gözünüz yorulmasın diye. Ve de VESA desteği var. Yani duvara montaj yapabiliyorsunuz. Hadi sizlerle birlikte kutumuzu açalım arkadaşlar. Şöyle başlıyorum. Bu arada Onvo markası bir Türk markası. Ben de şu an iki tane ürününü kullanıyorum. Bir televizyon var, bir de Airfryer var. Bu da üçüncü ürünü olacak. 2000 TL'ye aldım. Tabii fiyatlar sürekli değişiyor biliyorsunuz. Hadi kutu açılımına geçelim. Bir şey düşürmeyelim. Hadi çık bakalım. Evet. Bu şekilde çıkardık. Başka bir şey var mı kutusunda? Yok. Kutuyu attım arkadaşlar. Şimdi böyle bir kullanma kitapçığımız çıktı. 22 inç 55 santim monitörümüz. Bir tane aparatı çıktı. Bunu da kenara koyalım. Bu üçgen aparatımız var. Bu ayağı yani. Bunu büyük ihtimalle buna monte edeceğiz. Bunu da monitöre o şekilde sabitlemiş olacağız. Bunu da kenara ayıralım. Evet, başka ne varmış? Burada bir HDMI kablosu var arkadaşlar. O da güzel. Yani kutudan HDMI kablosu çıkması güzel olmuş. Güç kablomuz. Adaptörümüz var bir de. Ucu bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde bağlıyorsunuz. Evet, bu şekilde de bir güç kablomuz, adaptörümüz var. Bunu açtık. Güzel bir paketleme yapmışlar aslında. Oo, bayağı da inceymiş. Oo, çok güzel. Hassas bir şekilde aldım. Aa, çok hafif. Monitörümüz bu şekilde gördüğünüz gibi gayet şık. Yani çerçeve yok denecek kadar az gerçekten. Hatta çerçevesiz bile diyebiliriz. Yandan göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi ipince arkadaşlar. Arkasını da göstereyim size. Evet, arkası da bu şekilde. Neler var? Dediğim gibi HDMI girişi var. VGA girişi var. Kulaklık çıkışı da var. Evet, o da güzelmiş. Ve tabii ki güç girişi. Made in Türkiye. Çok hafif. Gerçekten çok güzel ya. 22 inç 55 santim bir monitör. Şimdi ayaklarını bağlayalım isterseniz. Bakalım becerebilirsem. Bunun içerisinde sanırım şurayı kullanacağız.
Şu aparatı ve şu vidaları sanırım kullanacağız. Kılavuzda da göstermiş. Ayağa şu ürünü bağlıyoruz. İki vida buraya gelecek. Tırnakları var. Yani bu buna geçecek. O şekil tasarlamışlar. Şöyle deneyelim. Aynen öyle. Bakın. Onu ona geçirdiğim zaman şekli şu oldu. Şöyle. Evet, şöyle bir duruşu oluyor arkadaşlar. Zaten bu altta tek vida, bu üstte de iki vida var arkadaşlar. Tek vida kalın, iki vida ince. Zaten karıştırma imkanınız yok. Hemen bunu açalım. Vidayı atıyorum alttan. Evet, vidamı attım alttan. İyice sıktığımdan emin oluyorum. Evet, sağlam oldu. Sonrasında bunu da buraya monte edeceğiz arkadaşlar. Şu vidalarımızı alalım. Evet, şöyle tuttum arkadaşlar. Şu anda denk getirdim. Bir tane vidayı şöyle hafifçe sıkayım. Diğer vidayı da hafifçe sıkayım arkadaşlar. Şimdi kapağını takacağım. Çıt sesini duyduğunuz an zaten olay tamamlandı demektir. Evet, arkadan görüntüsü bu şekilde. Yandan bu şekilde arkadaşlar. Önden de bu şekilde. Şöyle tutayım arkadaşlar. Gayet sağlam oldu gördüğünüz gibi. Bakın şöyle ekranımızı belli bir açıya kadar eğim verebiliyoruz. Bu şekilde. Bir de bilgisayarımıza bağlayalım. Görüntüsü nasılmış onu görelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi monitörümüzün kurulumunu yaptık. Soldaki monitör Asus monitörüm 144 Hz, sağdaki monitörüm Onvo 75 Hz. Ayarlardan bir kontrol edelim. Birinci monitörümüz Onvo. Burada modeli görüyorsunuz, Full HD 75 Hz şu anda. Diğer monitörümüzü de kontrol edelim. O da 144 Hz gördüğünüz gibi. İki monitörde de aynı videoyu açacağım. İki tane tarayıcı açalım. Böyle bir görüntü kalitesi karşılaştırması yapalım arkadaşlar. Tabii ki fark olacaktır. Norveç videolarını ikisini de açalım. Full HD ve Full HD. Evet arkadaşlar, iki monitörde de şu anda videomuzu izliyoruz. Hatta şöyle yapayım, aynı akıcılıkta olsun. Bu ileride sanırım. Evet. Şu anda hemen hemen aynı gibi arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi görüntü kalitesi olarak renkler açısından çok yakınlar. Soldaki monitör Asus'un 144 Hz'lik monitör. Gayet kaliteli bir monitördür. Sağdaki monitörün de hiç ondan kalır yanı yok gördüğünüz gibi.
Ben çok memnun kaldım arkadaşlar. Dediğim gibi 2000 liraya aldım hepsi buradan. Sizler de beğenirseniz eğer bu ürünü satın alabilirsiniz. Bence gayet güzel. Bir tık Asus daha canlı gibi duruyor. Bu arada hiç ayarlarına, tuşlarına falan bakmadım ama üzerinde yan tarafında tuş var mı acaba? Onu kontrol edelim arkadaşlar. Aa, evet arkadaşlar, şöyle ayarlamalarımızı yapalım. Tek bir tuş var arkadaşlar. Onunla <laughs> yönetebiliyorsunuz. Görüntü ayarlama var. Renk ayarlama var. OSD ayarlama var. Sıfırlayabiliyorsunuz. Ekstra olarak giriş seçebiliyorsunuz. Bu arada kulaklık çıkışı var demiştim ya, oranın sesini de buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. FreeSync kapalıymış. Onu açalım. Evet, açıkta kalsın. Arkadaşlar bence şu anda parlaklığı da açtık. Daha da güzel oldu monitör. Şöyle ortalayayım kendime göre. Evet, şu anda iki monitörde de Full HD olarak görüntüleri izliyorsunuz arkadaşlar. Aynı görüntüyü. Bence gayet yeterli, alınabilir bir monitör. Türk markası arkadaşlar. 75 Hz. VA panel kullanıyor. Gördüğünüz gibi görüntüler bu şekilde. Evet, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.